Nasıl oldu? Siz birbirinizi gördünüz mü? Öyle görücü sürüm.
Hayır, hiç görücü usulü. Evvel hiç 7 sene biz nişanlı durduk. 7 sene evlenemedik. Fakirlikte. Yani eskiden böyle düğün etmek çok zor oluyordu. Bir de altın, çeyiz, çimen çok oluyordu. Onun için onları biraz fakirdi bizim şey tarafı, erkek tarafı. Ev istiyor. Mesela ev yapacaksın diyor. Altın takacaksın. Başlık parası vereceksin. Eskiden başlık, benim günümde başlık para 40 sene evvel, 40 sene, 40 sene oldu ben evleneli. Öyle zorluklarla 19 yaşlarında falan nişanlandık. Biz 26-27 yaşında evlendik.
Nişanlıyken görüşmenize izin veriyorlar mıydı?
Hiç. Nişanlın geliyor dedi mi ben kaçacak yer aradım. Nereye saklanacağım? Hiç konuşmadık. Bir kelime daha.
Niye onu size biri mi söyledi siz?
Hayır, görenek öyleydi. 40 sene evveli köyledi, görenek öyleydi. Herkes ama sadece ben değil. Nişanlandı mı tamam, nişanlısını göremez. Bayramda anamın babamın elini öpmeye gelirdi. Mesela nişanlısına harçlık bırakacak. Minderin altına para koy. Nişanlım gittikten sonra minderi kaldırırım, altından harçlığımı alırım. Öyleydi.